Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Yay burcu bay ve bayanları, bakalım bu hafta içerisinde sizleri neler bekliyor. Neyse haliniz o çıksın falınızda sevgili yaylar. Ah, oh be diyorsunuz arkadaşlar. İçinizde hiçbir sıkıntınız yok. Hatta içinizdeki sıkıntıyı çevrenize yaymışsınız diyebilirim. Çevrenizdeki kişiler her kim ise o kişilere sıkıntılarınızın birçoğunu vermişsiniz. Şimdiye kadar ben çektiğimden oldu. Alın birazcık da siz çekin diyorsunuz. Birine karşı güç gösterisi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani şimdiye kadar çok sevdiğiniz, kalben ve her konuda çok sevdiğiniz bir kişiye karşı bir güç gösteriniz olabilir. Yani maddiyatınızla ya da statünüzle o kişiyi etkilemeye çalışabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın sizden etkilenmeyen bir kişi var burada. Özellikle Yay burcu erkekleri o kişiye karşı birazcık nasıl diyeyim, maddi yönden gösterilerde bulunabilirsiniz. Hanenizle ilgili olsun, akrabalarla olsun, yakın çevrenizle olsun ciddi anlamda sorunlarınız, sıkıntılarınız baş gösterebilir. Veyahut da beklemeye aldığınız sorunlarınız, problemleriniz vardır. Bu hafta bunların bazılarıyla uğraşabilirsiniz. Çok dipte kalan bir düşmanınız var. Böyle sanki nasıl diyeyim, böyle bir yerini ve zamanını yakalasam da bir çelmede ben taksam diye bekleyen, geçmişten gelen bir düşmanınız var. Ama şu an durağanlık enerjisinde, şu an sadece duruyor ve gözlemliyor. Ufacık bir hatanızda ya da ufacık bir düşüşünüzde sanki ayağınızdan tutup, bırakın çelme takmayı, ayağınızdan tutup böyle yerlerde sürükleyecek diyebilirim sevgili Yay burcu bay ve bayanları. Bir tane kuzunuz çıkmış arkadaşlar ya. Koç değil de kuzu gibi. Bakın burada böyle me der gibi, bakın böyle sanki dönmüş arkasını size. Böyle me diyor böyle bu tarafa doğru. Bakın arkadaşlar net bir şekilde burada çıkmış. Yani koç olsa adağınız derdim ama kuzu koç yani sonuçta o da onun yavrusu değil mi yay burçları? Nasıl diyeyim, aklınızda o kadar güzel bir şey var ki ama bu aşk ile ilgili, sevgi, tutku ile ilgili sanki. Eğer ki bu olsun, bunun olduğunu göreyim, şunları şunları yapacağım diye sanki böyle büyük bir konuşmanız var arkadaşlar. Bay olun bayan olun. Sevdiğiniz kişi, sevdiğim kişi, tutkuyla bağlandığım ve kopamadığım kişi yanımda olsun. Başka bir şey istemiyorum diyorsunuz. Sanki bu kişi başka birini seviyor olabilir ya da bu kişinin ayağı bağlı olabilir. Belki siz evli olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Böyle gerçekten aşık olduğunuz, bağlandığınız, kopamadığınız biri var. Lakin bu kişiyle aranızda zaten Cinsel anlamda hiçbir şey yok. Tek taraflı sadece siz seviyorsunuz, sizin hoşunuza gidiyor, siz beğeniyorsunuz diyebilirim. Bayan da olabilirsiniz, bay da olabilirsiniz. Karşıki köyün hiçbir şeyden haberi yok diyebilirim. Yani o köyü aleve versiniz o kişiyi almak için. O kişi acaba bu köy neden yanıyor <laughs> der. Yani hiç düşünmez ki bu insan benim için burayı yaktı diye. Yani gerçekten düşünmeyebilir. Dışarıda bir gözyaşınız var arkadaşlar. Sevdiğiniz bir kadim dostunuzun gözyaşları da şey olabilirsiniz. Ne derler? Şahit olabilirsiniz ve gözyaşlarını silebilirsiniz arkadaşlar. Yani kalben sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir dostunuzun gözyaşlarını silebilirsiniz. Size içini açabilir, bir derdini, bir sıkıntısını anlatabilir. Bir derdine deva olabilirsiniz bu hafta içerisinde. Aranızdan biriniz olmayacak bir işe amin diyor olabilir. Aşk hayatınız olur, iş hayatınız olur ya da mesleğinizde olabilir arkadaşlar. Okul hayatı da olabilir. Böyle olmayacak bir iş ya da çok zor, aşırı derece çalışmanız, aşırı derece emek vermeniz gereken bir iş olabilir. Sanki daha öncesinde uğraşmışsınız, baş edememişsiniz ya da uğraşmışsınız, belli bir seviyeye getirememişsiniz. Ama gece gündüz çalıştığınız bir olay, bir proje olabileceği gibi gece gündüz düşündüğünüz bir aşk ya da bir sevgi ile de alakalı olabilir. Olmaz gibi görünen bu olayın hiç ummadığınız bir anda olduğunu göreceksiniz sevgili Yay burcu bay ve bayanları. Gerçekten o kadar çok şaşıracak ve o kadar çok duaya yöneleceksiniz ki hemen Allah'ım yani gerçekten şükranlarımı sunuyorum bu iş ya da bu kişi olduğu için, geldiği için ya da bir konuşma fırsatımız, bir orta yolu bulma fırsatımız olduğu için diyebilirsiniz. Eğer istediğiniz şey iş ile alakalı ise burada bir amaç söz konusu. İş ile alakalı ise de o iş hiç ummadığınız bir anda öyle bir işten size haber gelebilir. Nasıl olduğuna bile hayret edebilirsiniz. Halihazırda çalışan yay burçları iş yerinizde bu hafta sanki bir iki haftadır bir durağanlık demeyeyim de bir kargaşa, böyle bir ters gitmeler, terslikler söz konusu olabilir. Artık gerçekten bazı iş arkadaşlarınız veya bazı elemanlar canınıza tak etmiş diyebilirim. Yani sizi sinirlendiren, gerim gerim geren, yay burçlarının yaylarıyla oynayan birileri çıkmış. Yani gerçekten bir ok atabilir o kişiyi.
Ruhen pataklayabilirsiniz. Güzel bir azar işitebilir sizden. Yani sinirlerinize hakim olmanızda fayda var. Aranızdan birinizin iş yerinde ufak tefek sorunlar olabilir. Bunları birazcık büyütebilirsiniz. Çünkü geçmiş bir iki hafta öncesine kaynaklı gene sinir sisteminizle oynadıkları için diyebilirim. Hani işlerini ya düzgün yapmıyorlar ya da güzel yapmıyorlar. Burada zarif bir bayan çıkmış arkadaşlar. Uzanmış, aheste aheste takılıyor. Bakın rahat bir şekilde, o kadar rahat ki. Sevgili Yay burcu bayanları, bakın bu hafta sonuna doğru güzel bir tatil planı yapabilirsiniz. Hatta denize girmeseniz bile neden olmasın, belki de girebilirsiniz. Sanki deniz kenarında böyle güneşlenir gibi çıkmışsınız arkadaşlar ya. Böyle gel, nasıl diyeyim, felekten bir gün çalıp kendinize güzel bir gün armağan edebilirsiniz. Ama yanınızda da böyle nasıl diyeyim, partneriniz de var gibi çıkmış. Belki de bu partnerinizin de sürprizi olabilir. Sevgili Yay burcu erkekleri de ne bileyim böyle bir bayana sürpriz yapabilirler. Güzel bir hafta sonu hediye edebilirler diyebilirim. Çünkü burada bir bayan yatmış uzanıyor. Bu yatan, uzanan bayan siz de olabilirsiniz. Sevgili Yay burcu hanımefendileri ya da Yay burcu beyefendisinin partneri de olabilir. Bakın ne kadar güzel yatmış. Orada güneşleniyor. Güzel bir hafta sonu armağan edeceksiniz arkadaşlar o kişiye ama tatil dönüşünde, tatil bittiği anda sanki unutamayacağı bir gün yaşatmış olabilirsiniz. Burada da bir kalp var. Bakın kalbi de yanında. Hazır ol ama söylemiş olduğum gibi bu hafta sonunda olabilir. Burada bir 5 rakamı çıkmış. 5 gün sonra olur ya da hafta sonu olabilir. Ahizeniz çıkmış arkadaşlar. Hoşunuza gitmeyecek bir haber alacaksınız. Bu haber yani böyle olumlu olarak beklediğiniz, müsbet bir cevap olarak beklediğiniz, hani bu işim benim kesin olmuştur ya, hani kesin bu işimi yapmışlardır diye beklediğiniz bir işte haber alacaksınız. Önce daha dinlemeden sevineceksiniz. Ama ve lakin bakacaksınız ki bu işte hayır yok. Olumsuz bir haber. O zaman işte kuduracaksınız diyebilirim. Yani sinirleneceksiniz arkadaşlar. O işin sanki bir de son noktaya, son raddeye kadar böyle beklemiş, bekletilmiş bir iş olabilir. O iş ile alakalı bir takım kişilere o kadar patlayacaksınız ki daha sonra da sinirinizi atamayacaksınız. Böyle arabanızı bir yere park edecek. Güzel bir böyle kendinizle baş başa, benliğinizle baş başa kalacaksınız. Burada oturmuşsunuz. Bakın arkadaşlar, burada oturmuşsunuz. Benliğinizle, kendinizle baş başa kalacak. Size iyi gelen ne varsa, arada bir sanki arabayı böyle bir yere çekiyorsunuz. Size iyi gelen bir konu olabilir ya da bir kişi olabilir. Kendinizi bu şekilde rahatlatacaksınız. Rahatlamaya ihtiyacınız olabilir. Bu şekilde de kendinizi rahatlatacaksınız diyebilirim. Bakalım tabağımızda neler çıkmış sevgili yaylar.
Oh be sevgili yay burçları ya. Valla o kadar rahatsınız, o kadar relaksınız ki inşallah bu hafta içerisinde çok sıkıntınız vardı. O kadar çok sıkıntınız vardı ki ciddi anlamda baya baya sıkıntılarınız haneye çöreklenmişti. İçinize, kalbinize de çöreklenmiş olabilir. Ama bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Bu sıkıntıların hepsini bir seferde atacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Aranızdan birinden bir borç isteyecek bir kişi olabilir ama düşünüyor arkadaşlar ya, ben bu kişinin yanına nasıl gitsem, nasıl açsam, konuya nasıl girsem, nasıl para istesem diye gerim gerim gerilen bir kişi var. Yani aslında vereceğinizi biliyor, yardım edeceğinizi biliyor ama bu kişinin size ulaşma sorunu da olabilir, ulaşım sorunu da olabilir. Hani böyle sanki ayıp olur gibi düşünebilir ya da damdan düşer gibi, çatıdan atlar gibi ben bu kişiden borç para istersem acaba bana yardım eder mi? Acaba bana para verir mi diye ciddi anlamda düşünen biri çıkmış. Bu bir bayan ama arkadaşlar bakın sanki yay burcu erkeğinden böyle borç isteyecek, para isteyecek ya da para yardım istemeyi amaçlayan, hedefleyen bir kişi var. Böyle durağanlık enerjisine girmiş. Sanki bu kişiyle bir şekilde bağınız kopmuş, bu kişiden uzaklaşmış ya da uzaklaştırılmış olabilirsiniz. Araya bir mesafe girmiş. Sanki uzunca bir yıldır konuşmuyor da olabilirsiniz. Ama küs olarak değil. Yani bağlarınız kopmuştur. Bir şekilde ulaşım sorunu olmuştur. Görüşme sıkıntısı olmuş. Lakin böyle sanki bu kişinin paraya ihtiyacı olabilir. Böyle ilk etapta aklına siz gelmiş olabilirsiniz ama hani ben bu insana nasıl ulaşayım, nasıl isteyeyim ya da istersen verir mi? Aslında verir ama ya vermezse ya da başka bir şey hani söylerse ortada gurur meselesi var, ego meselesi var. Hani ne zamandan beri aramıyordun ya da görüşmüyorduk. Araya para ya da maddiyat girince mi telefonu ya da ulaşımı buldun, ulaşmayı buldun gibi gibi kelimeler olursa diyerekten kendisini durağanlık enerjisini almış biri var. Ama burada telefonunuz var. Her an bir yerden telefonunuzu bulup arayabilir. Çocuğunuzla olabilir, çocuklarınızla olabilir. Böyle bazı şeyleri düşünüyorsunuz, gelecek planı ya da gerçekten çocuğunuza sağlam bir gelecek hazırlamak istiyorsunuz herkes gibi. Lakin nasıl diyeyim?
Sanki siz değil de eşiniz daha otoriter gibi, böyle aileden bir kişiyi, ufak çocuklarınız ufak olabilir, aşırı derece bunaltmış ve sıkmışsınız sevgili yaylar. Yani siz birazcık daha gezmeye, eğlenmeye düşkünsünüz ama karşınızdaki kişi böyle daha otoriter gibi, daha sıkıyor gibi çocuğu ve bu yüzden bir takışmanız olabilir. Hani biraz rahat bırak, yani biraz nefes alsın gibi. O çocuklarla ilgili bir probleminiz olacak, öyle diyeyim ben size. Artık gerisini de siz uyarlayın. Böyle çok da bebek değil ama çocuklarla ilgili o sorunlarınız olabilir hane içerisinde. Etrafınıza laflar kaplamış. Sizinle ilgili böyle bazı bir takım konuşmalar var çevrenizde. Bunlarla ilgili size bir duyum gelebilir. Böyle bazı kişilere ağzının payını verebilirsiniz. Hani bazı insanlar vardır, laf duyduğu zaman içinde saklar, ne hal varsa görsün, Allah'ından bulsun der. Hani kimsenin kalbini kırmak istemez, sıkıntı, işte problem yaratmak istemez. Ama siz sanki duyduğunuz zaman hani nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin ya da düşünebilirsin diye bir konuşma yapabilirsiniz. Üç tane hayaliniz var. Bu üç tane hayalinizin iki tanesine kavuşmuşsunuz. Bir tanesine de kavuşamamışsınız arkadaşlar. Bu kavuşmak istediğiniz hayaliniz sanki böyle sevdiceğinizle ilgili olabilir, bekar olabilirsiniz. Aklınızda bir kişi vardır, evlilik yuva kurmak istersiniz ama bir türlü nasip olmayan bir partneriniz var. Ya da ne bileyim ayrıldığınız kişi, küstüğünüz kişiyle sevgili olur, eski bir arkadaş olur. Yani bu kişiyle sanki bir daha bir araya gelmeyi düşünüyorsunuz ama bir türlü gelemiyor olabilirsiniz. Yeni bir iş başvurunuz var sevgili yay burçları. Bay olun bayan olun arkadaşlar. Yeni bir iş başvurunuz, iş talebiniz, böyle sanki bayağıdır boşta gibisiniz. Bayağıdır böyle iş sıkıntısı çekiyor olabilirsiniz. Böyle bir yere başvuru yapmış olabilir. Oradan haber bekliyorsunuz ama buradan da olumsuz bir haber gelecek. Lakin daha sonra hani mesleğinizle ilgili değil de farklı bir alanda bir iş bulacaksınız. Bu işten yürüyüp gideceksiniz arkadaşlar. Yani güzel bir kısmetiniz var. Başvuru yaptığınız işte değil, ilk etapta hatta buradan olumsuz yanıt aldığınız için üzülebilirsiniz. Lakin yani mesleğinizle alakası olmayan ama yapabileceğiniz bir iş sizi bekliyor olacak. En azından belki boşta kaldığınızı ya da işe ihtiyacınız olduğunuzu bilen bir kişinin de yardımı olabilir. Ama güzel bir yer, sanki büyük bir yerde çalışacaksınız gibi gibi çıkmış. Evet sevgili yaylar, bakalım tarot okumanızda neler çıkacak arkadaşlar.
Tarot okumanızda neler var bu hafta içerisinde? Mesajları nelerdir öyle diyeyim ben. Bu haftanın mesajları, söylemek istediği mesajlar nelerdir? Evet, parayı ihtiyacı olanlar parayı buluyor arkadaşlar. Ölüm kartıyla yıkılan kule yan yana geldi. Bir kopuş var sevgili yaylar. Evet, suçluluk duygusuyla haftayı kapatıyorsunuz diyebilirim. Paraya ihtiyacı olanlar, maddi sıkıntısı olanlar, işte borçlarında günü geçenler ya da ödemesi gereken borçları gününde ödeyemeyenler bu hafta içerisinde sağlam bir kaynak bulabilir. Ödenmesi gereken halihazırdaki borçlarınızı ödeyebilirsiniz. Ayrıca işsiz olan, acilen işe ihtiyacı olan sevgili Yay burcu bay ve bayanları güzel bir iş fırsatı onları bekliyor. Hatta bu iş fırsatı size ciddi anlamda paralar kazandıracak olabilir. Yani size gelecek vaat eden bir işe gireceksiniz. Böyle lay lay lom ya da günlük işte kazancımı kazanayım ya da paramı kazanayım diye değil de gerçekten size gelecek vaat eden, güzel paralar kazandıran bir işe girecek ve alımlı alımlı yürüyeceksiniz bolluğun ve bereketin içerisinde. Büyük bir kazanç sizi bekliyor arkadaşlar. Yani bir vurgun mu yapacaksınız? Bir ne bileyim bir yerden bir miras mı kalacak? Ya da alacaklarınızı ummadığınız yerden paralarınız mı gelecek artık gelmez dediğiniz bilmiyorum ama büyük bir kazanç sizi bekliyor. Ayrıca almış olduğunuz sorumluluk veya projede gerçekten büyük bir başarınız olacak. Bu hafta şans sizden yana arkadaşlar. Çok şanslı olacağınız bir hafta sizi bekliyor. Eğitim yarım kalmış olanlar ya da halihazırda çalıştığı işte habire kendini eğiten, geliştiren kişiler bu hafta içerisinde şehir dışına ya da ülke dışına eğitimle alakalı çıkabilir. Onun haricinde çevrenizde bazı dolaplar, olaylar dönebilir. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmadığınız, önünüze baktığınız, kendinizden başka kimseyle derdiniz olmadığı da bir hafta söz konusu. Güzel bir fırsat gelecek elinize. Bu fırsatı değerlendirdiğiniz takdirde arkadaşlar çok güzel yerlere geleceksiniz. Ayrıca sevgili yaylar, yani mekan değişikliği, ev değişikliği ya da iş yeri değişikliği yapabilirsiniz. Ya da bulunduğunuz muhiti de değiştirebilirsiniz. Nişanlınız, sevgiliniz, eşiniz ya da aklınızdaki kişi diyeyim, bir yıkım, bir ayrılık söz konusu olabilir.
Bulunduğunuz işten memnun değilseniz oradaki kişilerle takışmalarınız bu hafta çoğalabilir ve o iş yerinden de ayrılışınız söz konusu olabilir sevgili yay burçları. Size iyi gelmeyen, olumsuz gelen her ne var ise bir bitiş olacak, sonlanış olacak. Zaten halihazırda çalıştığınız iş yerinde arkadaşlarınızla problemleriniz bu hafta baş gösterebilir. Yanınızdaki kişilerle ciddi anlamda sorunlar yaşayabilirsiniz. Bir iş yerinden ayrılış olabilir. Mekan değişikliği olabilir, iş değişikliği yapabilirsiniz ya da ev ya da muhit değişikliği yapabilirsiniz. Bir yerden ayrılıyorsunuz arkadaşlar. Ev, iş, eşiniz, sevdiğiniz, kalbinizdeki kişi, bir ayrılışınız var, mekan değişikliğiniz var, ayrılışınız, kopuşunuz var. Size olumsuz gelen, sizi kötüye iten ne varsa hayatınızdan zaten hepsini süpürüyorsunuz diyebilirim. Bakın, hayatınızda bitmesi gereken şeyler bittikten sonra, yok olması gereken olumsuzluklar yok olduktan sonra sevgili yay burçları yıldız gibi parlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, sanki bir yıldız gibi parlıyorsunuz diyebilirim. Bu hafta şansınız fevkaladenin fevkinde açılabilir. Bay olun, bayan olun. Yani bolluk ve bereket sizinle zaten. Büyük bir zenginlik, büyük bir başarı. O kadar güzel bir projeye imza atacaksınız ki bu projenin size getirisi beklediğinizin bile üstünde olabilir bazılarınızın tabii ki. Bazılarınız da işsiz ise işe girebilir. Bu iş bile onun için güzel bir kazanç olabilir. Kimsenin etlisine sütüne karışmadığınız, önünüzü göremediğiniz bir an olabilir. Şehir dışına, ülke dışına ziyaretlere de gidebilirsiniz, geziye de gidebilir, eğitimle alakalı da çıkabilirsiniz. Zaten mekan değişikliği burada da çıktı. Bakın, şehir dışı, ülke dışı çıktı, mekan değişikliği, yer yurt değişikliği çıktı. Yıkılan kule gene işten ayrılış, eşinizden, sevdiğinizden ayrılış veya bir de ölüm kartı, bazı şeylerin sonlanışı, bitirilişi. Yani belki asla bitmez, bitirmem dediğiniz bir konuyu süpürebilirsiniz hayatınızdan. Artık hayatınıza odaklanabilir, bir yıldız gibi parlayabilirsiniz sevgili yaylar. Hayatınızda bir kişiyi kurban edebilir. Ayrıca bu kurban da siz olabilirsiniz. Bu hafta dikkat etmenizde fayda var. Çetrefilli olaylara karışmamanız gerekiyor. Yoksa kurban edeyim birilerini derken kurban olabilirsiniz. Boynunuzu kırk diye kesebilirler. Dikkatli olun sevgili yay burçları. Çok güzel bir kapınız var ama bu kapının arkasında güzellikler, gül bahçesi, cennet bahçesi de olabilir. Böyle sizi olumsuzluklara götüren bir kapı da olabilir. Bir mayın da döşenmiş olabilir. Dikkatli olmanıza fayda var. Yani ne ektiyseniz onu biçebilirsiniz.
Yani olmaz gibi artık bu işten bir şey beklentim yok. İşte artık buradan bir şey olmaz ya da ne bileyim artık bu aşktan bir şey olmaz, bu sevgiden bir şey olmaz dediğiniz anda sihirli bir değnek gibi olumlamaları çağırabilir, güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Kader çarkı diyor arkadaşlar. Şansınız sizden yana. Artık şans gülecek, zenginlik, bolluk, bereketlik hakim olacak diyebilirim. Yani kaderim artık güldü diyeceksiniz gerçek anlamda. Bazı duygularınızı bastırabilirsiniz arkadaşlar bu hafta içerisinde. Yani baskılamanız gereken durumlar söz konusu içinizde bazı olayları, kişileri ve durumları baskılayabilirsiniz. Ayrıca kazandıklarınızı da paylaşabilirsiniz. Sizden borç harç isteyen ya da ne bileyim yardım bekleyen kişilere el uzatabilirsiniz. Perde arkasından yardım ettiğiniz kişiler de olabilir sevgili yaylar. Maddi veya manevi bir takım kişilere ya da bazı kişilere, sevdiğiniz biri de olabilir. Çok güzel bir yardımınız dokunabilir. Dokunuyor olabilir. Bu haftada dokunabilir. Çok yorgun geçirebilirsiniz. Yoğun bir hafta olabilir sizin için. Aranızdan biriniz bir boşluğa düşebilir. Hiçlik duygusuna düşebilir. Bakın sevgili yay burçları, suçluluk duygusu hissedebilirsiniz. Yani öyle bir olay yaşamışsınızdır ki istemsizce bir olay da yaşamış olabilirsiniz. İstem dışı da olabilir. Doğaçlamada gelişen bir olay olabilir. Bu olaydan gerçekten büyük bir suçluluk duyabilirsiniz. Ya belki böyle olsun istemiyordunuz. Belki amacınız farklı idi. Yapmanız gereken, istediğiniz şey belki çok farklı idi. Konu ve olaylar sizi farklı bir yere getirmiş, sürüklemiş olabilir. Bir suçluluk duygusu içinde bulunabilir içinizden bir tane yay burcu. Bakalım evren ne diyor sevgili yaylara? Evrenin mesajı neymiş? Telepatik bağlar ve rüya kartı geldi arkadaşlar. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin diyor. Yani bay olun bayan olun arkadaşlar. Yani rüyalarınıza, sezgilerinize yoğunlaşacağınız bir hafta olabilir. Belki anlamlı rüyalar görebilir. Bu rüyalarının gerçeğe çıktığına şahit olabilir ve şaşırabilirsiniz. Telepatik bağlar kurabilirsiniz bu hafta içerisinde.
Adaletsizliğe uğradıysanız bir adalet olacak. Sevgili yay burçları, bakın haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol diyor. Yani eğer ki siz bir adaletsizliğe imza attıysanız adalet yerini bulacak. Karşı taraf bir adaletsizlik yaptıysa size gene adalet yerini bulacak. Bir aydınlanma olacak arkadaşlar hayatınızda. Tembellik ve üşengeçlik kartı geldi sevgili yaylar. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç diyen bir kart geldi. Sevgili yay burçları ve diğerleri, buraya kadar beni izlediyseniz abone ol tuşuna basarsanız harika olur. Beğen tuşuna basarsanız şahane olur. Kalbinizden, gönlünüzden hayra çıkan tüm dileklerinizin kabul olması temennisiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.